Oğlum ben Icardi'ye Micardi'ye bakmam. Dayak mı yemiş? Ne yapmış? Şimdi burada bir ihanet var. Sev seni seveni. Tamam mı? Ha. Neyi bitiriyorsun oğlum? Allah'ın verdiği canı Allah'tan başka kimse alamaz. O daha çok seyrediliyor.
Osman amca hoş geldin.
Hoş bulduk yavrum.
Nasılsın, iyisin inşallah?
Allah'a şükür çok iyiyim ya. Her şey çok güzel.
Allah daha iyi etsin.
Amin.
Osman amca artık gündemleri de konuşacağız.
Abi sen bilirsin abi. Yani biz ne biliyorsak onu söyleyeceğiz.
Sonuçta Türkiye'de gündem bitmiyor.
Yani bizim her gün başka bir günden başlıyor abi.
Osman amca son zamanlarda çok ünlü olan bir tatlı var. Çikolata.
Evet.
Dubai çikolatası.
Evet ben de duydum, görüyorum sağda solda.
Hiç denedin mi Dubai çikolatasını?
Vallahi deneyemedik ama yani herhalde güzel bir şeydir tahmin ediyorum.
Şimdi denemen için sana bir tane Dubai çikolatası getirdik.
Tamam.
Bu senin için ne ifade ediyor? Bunu biraz konuşacağız. Nasıl bir şey bu?
Vallahi abi bir, bir damak tadına bir bakmak lazım. Yani ben gastronomi uzmanı değilim ama bir parça bir yiyeyim istersen.
Olur.
Böyle bir parça yiyelim bakalım tadına neyin nesiymiş. Böyle Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi benim hoşuma gitti, bilmiyorum. Yani güzel bir çikolata, ağızda eriyen bir çikolata. Ben çikolatayı anlarım. Neden anlarım biliyor musun? Çikolata kutusu sattığım için senelerce bizim zamanımızda Melodi çikolatası vardı. Bu çikolatayı alırsın, ağzına atarsın, damağına vurursun, diline alırsın ve yutarsın. Yani o iki üç harekette çikolatanın ağızda erimesi lazım, boğazdan geçmesi lazım. Yoksa çikolatayı alıp böyle takır tukur takır tukur çiğnersen o çikolatada iş yoktur. Çikolata demek kakao, kakao yağı, şeker, süt demektir. Ben biliyorum yani ben çikolatayı çok iyi bilirim. Çok kavurursan dark çikolata oluyor. Yani yani çekirdeği çok kavurursan bitter siyah çikolata oluyor. Az kavurursan süt müt koyarsan böyle daha normal çikolata oluyor. Hiç kavurmadan onu yaparsan da beyaz çikolata oluyor yani. Hepsinin tadı başka başka. Fakat buna ilave başka bir lezzet ilave etmişler. Vallahi benim hoşuma gitti, bilmiyorum yani.
Osman amca bunun bu kadar ünlü olması sence normal mi? Yani bir anda her yerde işte TikTok'ta, Instagram'da, YouTube'da herkes Dubai çikolatası yemeye başladı. Sonra insanlar ceplerinde para olmasa bile Dubai çikolatası almaya başladı. Bu normal mi sence?
Vallahi yavrucuğum şimdi şöyle bir şey var. Neyi iştahla yersen o sana şifadır abi. Bak ben onu sana söyleyeyim. Canın neyi isteyerek, neyi yani böyle canın isteyerek bir şey yediğin zaman o sana şifadır. Yani mesela hastalara derler ki işte evladım bunu ye iyileşirsin hasta. Ulan hasta vücut kabul etmiyor zaten. Neresine neyi yedireceksin? Şifalı adam koy önüne bir kilo pirzolayı yer geçer abi. Yani şifalı olursan Yani böyle bir güzel, benim hoşuma gitti, bilmiyorum yani. Bunlar böyle şeyler tesadüfen çıkan şeylerdir. Yani her tesadüf olmuş işte, o onu koymuş, onu koymuş, çikolatayla birleştirmiş. Olabilir, tesadüfen güzel bir şey çıkarmışlar işte.
Osman amca, şimdi insanlar bunu almak için sıraya giriyorlar.
Girsinler.
Sen hiç böyle bir yemek için, başka bir şey için böyle sıraya girdiğini hatırlıyor musun?
Ben sıraya bir tek patates kızartması için girerim abi.
Neden patates kızartması?
Seviyorum abi.
En son,
Sıraya girersin yani, beklersin onun için.
Beklerim abi. Patates, güzel bir yerde patates kızartması görürsem sıraya girer beklerim. Benim için çikolatadan daha iyidir o yani.
en son ne zaman patates kızartması sırasına girdin Osman amca?
Her gün yiyorum abi. Bizim orada bir tane mutfak var, güzel yemek yapan bir kadıncağız var, Konyalı. Şahane patates kızartması yapıyor. Her gün yiyorum abi. elli lira altmış lira veriyorum, yiyorum yani.
elli altmış iyiymiş Osman amca. Uludağ'da bir çorbaya bin lira veriyorlarmış. bin liraya çorba satıyorlar.
Allah onlara akıl fikir versin diye vicdan versin. Akıl fikir versin. Vicdan versin. Ulan çorba çorba işte yani. Çorba bu işte ya. Yapana da, alana da, satana da Allah akıl fikir vicdan versin oğlum, vicdan. Vicdan olmayınca kork Allah'tan korkmayandan oğlum. Vicdan yoksa bin numara yok demektir. On bin liraya da içer o çorbayı yerim. Allah akıl fikir versin.
Osman amca diyor ki adam, bizim çorbamızın içinde o kadar çok değerli şey var ki zaten çorbanın değeri en az yedi yüz lira.
E tamam. E tamam, güzel yapmış abi. Yiyene şifa olsun. Ben patates çorbası içerim, patates kızartması yerim. Patates salatası yerim. Benim en sevdiğim yemek odur abi.
Tam patates demişken Osman amca, Trump seçildi.
E, evet.
Trump da çok seviyor patatesi.
Öyle mi?
Köfte, patates, hamburger.
Ha, bilmiyorum abi. Olabilir. Olabilir.
Ne diyorsun, Trump'ın seçilmesi neyi değiştirir?
Vallahi şimdi Trump, Amerika iki yüz elli üç yüz milyonluk bir şey. Millet yani. Büyük bir oy farkıyla da geldi o. Ne bileyim, dünyaya hayırlı uğurlu olsun. Şu anda başımızda Amerika var. iki üç sene sonra Çin olacak. üç beş sene sonra Türkler olacak. Bu işler böyle. Sırayla yani. Bir zamanlar Romalılar vardı. Frigyalılar vardı. Hititliler vardı. Romalılar vardı. Bir şu vardı, bu vardı falan filan. Şimdi Amerika var. üç sene sonra Çin olacak başımızda. beş sene sonra Türkler olacak. Yani bu işler sırayla abi. Yani senin şimdi var mı Hititli bir arkadaşın, Lidyalı filan? Yok da gelmiş geçmiş demek.
Osman amca, Amerika'yı sarsan bir diğer olay da Mike Tyson'ın boks maçıydı. Sadece Amerika'yı değil tüm dünyayı sarstı.
Abi şimdi Mike Tyson yani kaç yaşında? altmış yaşında, elli altmış yaşında vardır o adam.
Hı hı, altmış yaşında.
E Allah akıl fikir versin. altmış yaşından sonra boks ringine çıkacak bir adama ya. Yani çıkma. O senin hayalin. Bak bizim Peygamber Efendimiz altmış üç yaşında göçtü abi.
Gepe genç. Sahabenin aklında kalan gepe genç bir Resulullah. Sen de bütün maçlarını kazanmışsın ulan işte artık. O hayalle kal insanların kafasında. Dayak en son dayak mı yemiş? Ne yapmış?
yetmiş sekize yetmiş dört kaybetmiş. Sayıyla kaybetmiş.
Kaybetmiş. Kaybederek işi, işi bırakmış yani. Bu iş değil ki şimdi. Sen bu insanların aklında bunu bütün yani birinci roundda, ikinci roundda yenerdi o adam yani. O tip bir adamdı. Ben maçlarını seyrederdim o adamın. E şimdi ne oldu? Dayak yiyip ringten ayrılmış oluyor. Yani akıllı bir iş değil yani.
Osman amca ama yirmi milyon dolar ödül alacak.
Lan yirmi milyon dolar alsan ne olacak oğlum? İşte yiyeceğim bir lokma ekmek ya. İki tane ekmek yiyebilir misin oğlum? Yiyemezsin. Bir parça ekmek işte yiyeceğim bundan yirmi milyon dolar alsan bankanın kasasında duracak. Sen burada bir lokma ekmek yiyeceksin, para orada duracak filan. Akıl kârı işler değil bunlar ya.
yirmi milyon doların olsa ne yapardın?
yirmi milyon dolarım olsa abi ben o hesabı, ben öyle bir paranın hesabını filan bilmediğim için hiçbir şey yapmazdım. Ben abi böyle parayı saymam lazım bir. Parayı göreceğim, sayacağım. Bir de onu ertesi güne kadar harcayacağım abi.
bir milyon yirmi milyon dolar.
Ertesi gün... Ha? Ben öyle paralarla filan işim olmaz benim abi.
yirmi
Ben saymayacağım paralarla uğraşmam. Ben sayacağım parayı. Onu o gün yiyeceğim. Ertesi güne çıkacağım mı çıkmayacağım mı lan bana ne yirmi milyon dolarda. Ben o gün kazanacağım, o gün yiyeceğim, yarın Allah kerim. Ben abi günlük yaşayan bir adamım ya.
Osman amca peki hani dedin ya normalde yiyeceğim bir lokma ekmek.
Ha.
Millet niye o zaman kumar falan oynuyor? Şu an kumar oynama yaşı on beş on altı yaşlara kadar düşmüş.
Ee, tamam.
Niye insanlar bu kadar kumara merak salıyor?
Abi şimdi neden sarıyorlar biliyor musun? Bunlar şeriattaki bazı hükümleri bilmiyorlar. Yani bu şimdi kumar oynamak, zina etmek, değil mi? Adam öldürmek, bunlar büyük günahlar. İçki içmek, bunlar büyük günah oğlum. Kumar oynarsın, iki bir atarsın, kaybedersin, altı altı atarsın, kazanırsın. Yani ya abat olursun bir anda ya berbat olursun bir anda. Bu akıl kârı bir iş değil. Ya abat olursun ya berbat olursun. Zina var. Nesil devam etmez, nesil. Bir bakarsın on sene sonra kendi kızından mı bilmem neyle mi tutarsın bir yerde cinsi münasebet kurarsın. Evleneceksin, ilan edeceksin. Bu benim karımdır, bu benim kızımdır. Böyle bir ilan olacak oğlum. Onunla hayat boyunca yaşayacaksın. Zina yaparsan ne olacak? Ne nesil kalır ne bir şey kalır ya. İçki desen aklı alır götürür. Akıl olmadı mı her türlü hatayı işleyebilirsin. Çünkü akıl yok. Akıl yok abi. Her türlü hatayı yapabilirsin yani. Kafa gitmiş. Ondan sonra adam öldürmek. Bu büyük günah. Allah'ın vermiş olduğu bir canı almaya kalkmak. Ben bunu hep şeyden hatırlarım. Bir gün Turgut Özal böyle bir yerde konuşuyor. Bir mecliste mi bir yerde konuşuyor. Birisi ona ateş etti. O böyle eğildi filan. Vuramadılar adamı. Ondan sonra Adam kalktı. Allah'ın verdiği canı Allah'tan başka kimse alamaz dedi. <laughs> Ben, ben bunu hatırlıyorum yani. Bizim Trump'a gelelim. Trump da böyle konuşurken kafayı bir çevirdi. Şak diye tam alnına gelecek kurşun kulağına geldi. İşte burada bir takım olaylar var. Yani ne kadar yaşayacaksan o kadar yaşayacaksın oğlum bunu işte. Yani bu, bu iş böyle yani.
Osman amca, nesil devam etmez falan dedin ya az önce, günahlardan falan bahsettin.
Evet. Evet.
Şu an bir tane futbolcu var.
Evet.
Galatasaray'da oynuyor.
Evet.
Icardi diye.
Evet.
Şimdi Icardi'nin bir karısı vardı.
Evet.
Wanda Nara diye.
Evet.
Bunlar Arjantinli. İkisi de çok ünlü insanlar.
Evet. Güzel.
Ee, Wanda Nara Icardi'yi aldatıyor.
Evet.
Sonra Icardi Wanda Nara'ya olan aşkı bitmiyor.
Evet.
Tükenmiyor.
Evet.
Hala peşinden koşmaya devam ediyor.
Allah Allah.
Sen bu olayı nasıl yorumluyorsun?
Vallahi abi şöyle yorumlarım. Şimdi burada bir ihanet var, tamam mı? Burada şimdi ne var? Sev seni seveni, tamam mı? Ha, yani sevme seni sevmeyeni hakile yerle yeksan olsa bile. Yani sev seni, seni seviyorsa sev yani. Ama seni sevmiyorsa yani al bir yoluna geçeceksin gitsin abi, sen yoluna, o yoluna, bunun ötesi yok ki lan bunun.
Nice Icardi'ler var Osman amca Türkiye'de.
E ne yapayım Allah yani.
<laughs>
Allah onlara da yardım etsin diyelim. Ne diyelim yani.
Osman amca ama Icardi bir yandan da çok para kazanan bir adam. Bu kadın yüzünden sakatlandı. Bir sene boyunca.
Oğlum ben Icardi'ye Micardi'ye bakmam. Ben Hazreti Hatice ile Resulullah'a bakarım. Bak Hazreti Hatice annemiz iki evlilik yapmış çocuklu. Resulullah'a geldi. kırk yaşında Efendimiz'den, Efendimiz yirmi beş yaşında, arasında on beş yirmi yaş fark var. Bütün çocukları Hazreti Hatice'den oldu. Bütün on iki imam Mehdi'ye kadar, yani Hazreti Ali Efendimiz, Fatıma annemiz. Bir kere her şeyden evvel kadına saygı göstermek lazım. Resulullah'ın soyu kadından yürüdü. Erkeklerinden diye erkek çocuklarını iki iki buçuk yaşında kendi eliyle toprağa verdi. Tamam mı? Kadına saygılı olmak lazım. Ama olmuyor. Boşarsın gider, boşanırsınız abi. Yani bunda bir şey yok ama iş muhabbette. Bak muhabbette, iş muhabbette. Peygamber Efendimizin de birçok hanımı vardı. İkide birde, beş günde bir savaş olur, on günde bir savaş olur, bilmem ne. Üç tane hurma yerler, su yok, bilmem ne yok o devirde. Öyle bir şeyler yani. Bu, bu yokluk zamanı, kumaş yok, bilmem ne yok, üst baş yok. Öyle bir zamanlarda. Ama yani altı tane, yedi tane Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma, Abdullah, İbrahim, Kasım. Üç, üç tane, yedi tane çocuğu olmuş muhabbetten, bak görüyor musun? kırk yaşında biri, yirmi beş yaşında biri. Yani iş Resulullah'a bakmak lazım. Icardi, Icardi değil. İş Resulullah'a bakacaksın abi. Muhabbete bakacaksın. Nasıl muhabbet kurmuşlar abi. İki defa evlenmiş, ayrılmış filan, Resulullah'a gelmiş bir hanım. Yani iş ona bakacaksın sen.
Yoksa o onu kandırmış, bu bunu şey yapmış, o onu dolandırmış filan. Bu iş, sen Resulullah'a bakma. Hazreti Hatice ile Resulullah'ın aşkını örnek alın. Hayatınız boyunca Hazreti Hatice ile Hazreti Resulullah'ın aşkını örnek alın. Bırak dolandırmayı, malandırmayı, ihaneti falan filan.
Osman amca dolandırma falan dedin, aklıma geldi.
He.
Emekli zammı ne olacak sence?
Vallahi emekli zammını hesap ediyorlar işte, ne bileyim enflasyon miktarı diyorlar, bir şeyler yapıyorlar. İşte ilk altı ayda bir yüzde elli verdi Tayyip Bey bize. Şimdi ikinci altı ayda enflasyon ne çıkarsa onu alacağız abi, ne yapacağız? yirmi milyon emekliyiz abi biz. yirmi milyon. Oğlum bak şimdi, devletin yangını var, seli var, depremi var. yüz yirmi milyar euro on tane şehrimiz göçtü. Ona göre ne bak ne yapacaksa hesap kitap yapanlar onu hesaplayacaklar, kitaplayacaklar, yap, bir şeyler yapacaklar. Ama benim bildiğim enflasyon miktarı ne kadarsa ona göre zam yapıyorlar. E ne yapacaksın? Bir kişi ben değilim ki yani. yirmi milyon tane benim ben varım yani.
Osman amca sen şimdi emeklisin.
Evet.
Senin gibi bir sürü insan var.
Evet.
Sen bu emekli maaşıyla geçinebiliyor musun? Sen yıllarca prim ödedin sigortanın için.
Oğlum ben yıllarca prim ödedim. Sigortamı ödedim. Vergimi ödedim. Çalıştırdığım insanların tazminatlarını ödedim. Ondan sonra ne bileyim bütün her şeyimi ödedim. Üçüncü şahıslara vergilerimi ödedim. Ödedim, ödedim, ödedim. Hep ödedim, hep verdim bak. Bak hep verdim. Ben vermesini seven bir adamım. Ben hep verdim. İşçime verdim, devletime verdim, verdim oğlu verdim. seksen yaşındayım. Turp gibi adamım. Hala çalışıyorum. Yani istediğimi yerim, istediğimi içerim, istediğim yere giderim. Umre'ye gideceğim şimdi mesela, Umre'ye gideceğim falan filan. Yani gezerim, tozarım, yerim, içerim, hiçbir sıkıntım yok abi. on beş milyon emekli maaşım var benim. on beş bin lira, on beş bin lira kaç para oluyor? on beş bin lira emekli maaşı var. E çalışıyorum abi. O on beşte kalmıyorum ki ben. Çalışmıyor herif. Gidiyor orada böyle okey oynuyor, bilmem ne bakıyor. Ondan sonra e benim maaş niye az? E çalışıyorum. Çalış. Ben nasıl çalışıyorum seksen yaşında?
E adam diyor ki ben yıllarca çalıştım zaten. Biraz da diyor emekliliğimi yaşayayım.
Yine çalışacaksın lan. Sen sabah yemek yedin, öğlenleyin yemek yemiyor musun oğlum? Akşam yemek yemiyor musun? Hep çalışacaksın, hep vereceksin, hep çalışacaksın. Vermek mi güzel, almak mı güzel? Vermek daha güzel. Hep vereceksin oğlum, hep vereceksin. Hep çalışacaksın, hep vereceksin. Yatmak öyle, yatmak öyle iyi bir iş değil ya. Yatalak olursun. Çalışan demir böyle parlak olur, anladın mı? Pırıl pırıl olur. Yatarsan paslanırsın. Yatalak olursun. Çalışacaksın, hep çalışacaksın. Hep çalışacaksın abi.
Osman amca yavaştan bitirelim
Neyi bitiriyorsun oğlum?
bu videoyu.
Ha, bilmiyorum.
Osman amca bu bölümün sonuna geldik.
Evet.
Çok teşekkür ederiz anlattıkların için.
Tamam.
İnşallah bir diğer bölümde görüşmek üzere diyelim.
Olur. Olur.
Böyle daha iyi oldu.